Doruk'un oyuncaklarının yanına geldik. Merhaba Doruk. Hadi bakalım oyuncaklarını tanıtalım. Ne varmış burada? Traktörü varmış Doruk'un. Bu neymiş? İtfaiye aracı mı? Evet. Bu peki? Helikopter. Bakalım böyle gidiyor. Bu da sarı bir uçağı. Peki bu ne Doruk? Evet, otobüs. Mavi otobüs. Bu da yeşil kamyonu. Bu da sarı. Evet, kulaklarını göster bize Doruk. Evet, kamyonun kulakları. Bu ne peki Doruk? Evet, Doruk bunu çok seviyor. Kollarını kaldırır mısın bize, gösterir misin?
Oh no!
Kolu çıktı. Tamam, takalım hemen.
Baba.
Evet, Doruk'un babasını. Evet, şöyle gösterelim. Hemen biz buraya gelelim. Buradaki arabalarını gösterelim. Mavi arabalarını buraya dizmiş. Ma- kırmızı otomobili varmış. Burada mavi uçak. Bu yanlış bir yerde. Bunu buraya alalım. Evet, bunu da buraya koyalım. Bu sarı bir otomobil. Doruk'un en sevdiği mavi arabası. Al bakalım Doruk. Burada sarı. Bu ne Doruk? Bunu söyler misin peki bize? Bebek traktör diyor Doruk buna. Küçük traktör. Evet, burada kırmızı yeşil arabası var. Asıl buraya gelelim. Niloya bizi karşılıyor. Merhaba Niloya. Evet arkadaşlar, Doruk'un aslında bütün arabaları burada, küçükleri. Bu kamyonunu gösterelim size. Bunun içine bir sürü arabasını koyup sürüyor. Bakalım ne arabaları varmış. Yeşil arabası varmış. Sarı otomobili çıktı. Siyah Mercedes'i varmış. Doruk, kapağın, kapılarını açar mısın? Sen mi açacaksın? Göster anneciğim. Gösterelim. Kırmızı motosikleti çıktı içinden. Başka ne çıktı? Bu da kırmızı bir araba. Bu da beyaz bir çekici. Gösterelim. Bu da mavi. Peki Doruk, bunların kapılarını açar mısın bize? Nasıl açıyorduk kapılarını? Ben açayım mı? Açayım. Tamam. Bu Porsche gri. Şöyle göstereyim. Tamam, getir anneciğim. Bu da siyah Mercedes'i Doruk. Kapılarını açalım.
Şöyle gösterelim. Kapatalım kapılarını. Evet Doruk. Doruk'un tableti nerede? Aa, Doruk'un tableti de burada. Doruk şimdi seninle de bir oyun oynayalım. Şimdi Doruk sen bana buradan aslanı göster bakalım. Aslan neredeydi?
Burada.
Tamam. Peki arı vız vız vız? Peki kuş? Tamam. Peki balık? Evet. Peki koyun? Kuzu? Evet, Doruk'un tableti. Babası hediye almıştı Doruk'a. Bunu çok seviyor. Bak ben size göstereyim arkadaşlar. Harfler hangisi Doruk? Harfler neredeydi? Evet. A, B, C, D, E. Peki renkler nerede? Mavi renk. Senin en sevdiğin renk nerede anneciğim? Evet, mavi renk. Bir sayısı nerede? Sayılar vardı ya hani bir, iki, üç, dört diye sayıyorduk. Evet, o tarafta, burada. Peki gitar hangisiydi Doruk? Onları öğrendik mi gitar? Hani çok... Evet, gitar. Hmm, davul hangisi davul? Evet. Trompet hangisi? Trompet. Bu piyano. Bu. Burada. Evet, trompet. Bu ne? Maraka. Evet. Doruk'un oyuncaklarının bir kısmı burada. Ama Doruk'a bir sürprizimiz var. Onu yarın çekeceğiz. Babası Doruk'a çok güzel bir şey aldı. Onun şu anda haberi yok. Yarın gelecek. O videoda da göreceksiniz ne olduğunu. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşürüz. Kanalımıza abone olup Doruk'un videolarını da beğenirseniz çok seviniriz. Bakın Doruk bile çok seviniyor. Herkese teşekkür edip el sallayalım. Hadi anneciğim arkadaşlarına hoşça kal de.
Baba.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.